Beni tehdit edersin ya, korkarım ben. Özgür Özel korkar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili korkmaz kardeşim. Korkmaz. Ne demişim? Saray rejiminin sonu geliyor. İnşallah. Sırf Atatürk düşmanlığında markalaştınız diye inadına atandıysanız, saraydaki koltuğundan kalktığında o görevden alınmak için beklemeyin, koltuğunuzu terk edin. Altına tekrar imzamı atıyorum, aynen de tekrar ediyorum. Basında bir haberi makaslamak, makas atmak, altın makas var. Şimdi altın makasla tanıştık. Altın makas. Bu Cumhurbaşkanı'nı eleştirdiğimiz kısım. Bu kadar olsun geçebiliyor. Buradan yazılıyor, bir yerde kesiliyor, bir yerde kesiliyor. Bu kadar geçebiliyor. Bu Devlet Bahçeli'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne cevap verdiğim kısım. Devlet Bahçeli eleştirilebiliyor. Üç gündür burada Fahrettin Altun konuşuyoruz. Bir kelime yok arkadaşlar. Bir kelime. Eğer Anadolu Ajansı kendi, bağlı olduğu Fahrettin Altun hakkında burada söylediğimiz dünya kadar sözün bir kelimesini yazmıyorsa, Recep Tayyip Erdoğan hakkında diyorsun, çok kısaltıyorlar, çok zararsız yerlerini kullanıyorlar ama bu kadar kullanıyor. Çok kısaltıyorlar, çok zararsız yerini Devlet Bahçeli'yi de eleştirebilirsin. Fahrettin Altun dokunulmaz. Cumhurbaşkanından da dokunulmaz. Hodri meydan. altmış gün önce de aynısını yaptı. Anadolu Ajansı'nın Fahrettin Altun hakkında geçtiği bu son tartışmalarda söylediğimiz sözlerden bir virgül bulun. Yok. Tabii bu beyefendi sosyal hayatta arsa tecavüzü, Anadolu Ajansı'nda altın makas, bir de akşamları troll ordularını yönetiyor. Troll ordularını. Ve biz kendisini eleştiriyoruz ya. Göya bize had bildirecek. Göya beni yıldıracak. Göya bizi susturacak. Ne demişim? Saray rejiminin sonu geliyor. İnşallah. O son Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaların, çünkü Türk Tarih Kurumu'na olmadık bir adamı atadılar Atatürk düşmanlığıyla ünlü. Bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. Herkes şunu bilsin. Görevini devlet memuru gibi yapan devlet memuru, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen bürokratlar, çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti saat gibi işler. O saatin en kıymetli çarkları siz olursunuz. Eğer koltuğunuza liyakatle oturdunuz, devletinize sadakatle çalışıyorsanız, sırf Atatürk düşmanlığında markalaştınız diye inadına atandıysanız, saraydaki koltuğundan kalktığında o görevden alınmak için beklemeyin, koltuğunuzu terk edin. Altına tekrar imzamı atıyorum, aynen de tekrar ediyorum. Bunun neresi darbe çağırtkanlığı? Ama dediği şey, Özgür Özel demiş ki saray rejiminin sonu geliyor. Gelmiyor mu? Bakalım geliyor mu gelmiyor mu? İşte buradan. yirmi dört Haziran seçimini tam bilen, yirmi üç Haziran tekrar seçimini bilen, otuz bir Mart seçimini bilen, Avrasya Araştırma. Son üç kritik ve en dikkat çekici üç seçimi bilen Kemal Özkiraz anket açıkladı. Bakın anket burada. Sayfa sayfa bakılabilir. Kendi sosyal medya hesabında var, basında var. Sayın Özkiraz'ın açıkladığı ankete göre bugün açıklandı. Müjdeler olsun Türkiye. Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Recep Tayyip Erdoğan'a oy verir misiniz? Yüzde otuz sekiz nokta dokuz, otuz dokuz. Evet, yüzde kırk dört buçuk hayır. Cevapsız beş nokta dokuz. Tablo bu. Yüzde otuz sekiz nokta dokuz. İşte size anket. Künyesi belli, yapanı belli, ilan edeni belli. İşte anket bu. Şimdi saray rejiminin sonu geliyor deyince darbe çığırtkanlığı. Cümlenin sonunda, konuşmanın içinde, burada üstüne basa basa. Zaten kendi pratiğinizde yok mu? AK Parti Grup Başkan Vekili de o kısmına yapmış. Mehmet Muş tweet atmış. Neden darbe çığırtkanlığı? Sorsana o gece burada olanlara. Darbe yaptılar. Kalkıştılar. Kapalı meclisi açalım diye telefon açan Özgür Özel. Genel başkanından konuşup genel başkanına efendim genelkurmaydan bilgi aktarmaya çalışıyorlar. Atatürkçüler de destekliyor, bilgilerini vermeye çalışıyorlar da genel başkanının darbeyi kimin yaptığından ilgilenirsek darbeye karşı tutum almak tartışmalı olur. Kim yaparsa yapsın karşıyız talimatını almış Özgür Özel. Darbe kimden gelirse gelsin karşıyız. Gelip de burada darbeciler bomba atarken başkanlık divanına demokrasi öpücükleriyle davet edilip darbecilere teslim olmayız. İlk seçimlerde iktidar görevine talibiz. İktidar olur, muhalefet olur. Millet ne görev verirse onu yaparız. Darbeye teslim olmayız diyen Özgür Özel'e kes kopyala yapıştır Fahrettin Altınmakas gitmiş ondan sonra algı operasyonu yapıyor. seksen bin tane tweet attırıyor. sekiz yüz bin tane attırsanız ne olur? Bir santim eğilenin, bir adım geri gidenin, bir kelime eksik olanın canı çıksın, namerttir. Sizden korkan sizden beter olsun.
Bu anketlerde eriyorsunuz ya, ondan çıldırdınız. Yine kutuplaşma, yine saldırı. Bütün mesele bu. Merak eden olur, aynı ankette hangi partiye oy verirsiniz sorusu da var. Hangi partiye oy verirsiniz sorusunda kararsızlar dağıtılmadan AK Parti yirmi dokuz. M H P'yi merak edene de yedi nokta altı. Kararsızlar dağıtılınca AK Parti otuz dört, M H P dokuz, M H P de eriyor. Toplamı kırk üç. Ne oldu meclis çoğunluğu? Bay bay. Gideceksiniz ve buraya eğer muhalefette tutunabilirseniz, muhalefet yapabilirseniz, iktidar olanakları kayboldu diye tuzbuz olmazsanız, burada nasıl Atatürk'ün kurduğu cumhuriyete layık kadroların yaptığı atamaları, çıkardığı kanunları, yapacağı demokratik parlamenter bir anayasayı burada göreceksiniz. O şerife, o şerefe o gün muhalefet milletvekili olarak bir grubunuz belki de iştirak dahi edeceksiniz. Ama şunu söyleyelim. İktidara geldiğimizde diyorlar ki C H P işte söyledi, kıyım yapacakmış. Açıkça söylemişim. Devlete sadakatle çalışan, liyakatla atanmışlar şey. Sırf Atatürk'e düşmanlıkla markalaştınız diye inadına atandıysa beklemeyin bizi gidin demişim. E şimdi iktidara geleceğiz. Fahrettin Altun İletişim Başkanlığı'nda duracak. Altun'u Borsa İstanbul'un yönetiminde tutacağız. Manas Üniversitesi mütevelli heyetinden de üçüncü maaşı alacak beyefendi. İki de öbür taraftan geliyor, eve beş maaş. Öyle mi olacak sanıyorsunuz? Fesli Deli Kadir'in önünde el pençe divan duran Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş o göreve mi devam edecek diye düşünen var. Ya da Atatürk düşmanlarına meftun Türk Tarih Kurumu Başkanlığı'na atadığınız Ahmet Yaramış'ı resmi gazete yirmi dördünde yayınlanıyor, yirmisinde görev devir teslimi yapıyorlar. Saray rejiminin bürokratları. Saray rejimi deyince alınıyorlar. Ve bunların her birisi aslında ne durumda olduklarını gösteriyor. Ha, işin bir de başka küçük ortak tarafı var. Onlar da ya büyük ortak bir şeyleri çarpıttı. Bize de bir şey düşer. Biz de bir şeyi tersinden anlayalım. Biz de çıkalım bir şeyler söyleyelim. Efendim diyor ki birçoğu diyor şöyle söylüyorlar. Biz dedik ki Sayın Bahçeli'ye hem Ankara Barosu'yla ilgili hem de işte Alevi vatandaşlarımızla ilgili İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yayınındaki bir trolleme meselesi üzerindenki tartışmada tuttu Sayın Bahçeli, Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız dedi. Dedik ki yapmayın. Kötü çağrışımlar yaratmayın. Bu dediğiniz söz Sivas katliamında o gün Sivas'taki bir gazetenin manşetiydi. Sivas'ta ertesi gün dört gazete o manşetle çıktı. Bu kötü şeyler hatırlatan bir şey. Ne bu? Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız. Böyle çağrışımlar yapmayın dedik. Vay efendim, açıklama yapıyor, insan utanıyor. Koskoca partinin koskoca sözcüleri, genel sekreteri. Sivas katliamını biz yapmadık lan, yaptı. Size siz yaptınız diyen mi var? Sivas katliamında katledenlerin sloganlaştırdığı ve gazetelerden çağrı yaptığı bir lafı şimdi siyasetin gündemine taşımanın ne manası var diyoruz. Sivas katliamında biz yapmadık, biz iktidarda değildik, öyle bir şey yok. Ve tutmuş dünya kadar hakaret, iftira ve ardından Cumhuriyet Halk Partisi sözcüsü beni özüre davet ediyor ve arkasından tehdit. Yoksa işte partimizin gençleri falan Ülkü Ocakları kanalıyla bana hat bildireceklermiş. Bunları yapıyorsunuz. Sonra da video video da paylaşıyorsunuz. Bunu söyleye söyleye şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkanı gene mi söylüyorsunuz? Bir, tükenmişlik itirafı. Diyor ki ben genel sekreter olarak partimin grup başkan vekilleri, partimin genel başkan yardımcıları bu sözlere sözle cevap veremiyoruz. Biz yokuz, bittik diyor. Parlamento burası. O da milletvekili, ben de. Ben kürsüye çıkıp bunları çürütemem, bunları yenemem diyor. Ben çaresizim. Son çare şiddet, vahşet diyor. Burada özür talep etmiş ya, özür dilenecek bir şey varsa siyasete bu tehdit dilini, siyasete şiddeti çağıran bu yaklaşımı yapan çıkacak, özür dileyecek. Partisinde inşallah halen daha bir akli selim vardır ve bunu düzeltir, bunu geri aldırtırlar. Özür dileyecekse bu ifadeleri kullanan dileyecek ve utanılacak bir şey varsa o kullanılan son cümlenin kendisidir. Ne özür dileriz, zaten dilenecek bir şey yok, ne de bu tehdite teslim oluruz. Biraz önce söylediğimiz gibi ben şunu çok net söyleyeyim. İsmet Büyükataman beni tehdit edebilir. Ben iki tane öğretmenin çocuğu on yaşından sonra yatılı okullarda devlet parasız yatılı bursuyla büyümüş biriyim. Beni tehdit edersin ya, korkarım ben. Özgür Özel korkar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili korkmaz kardeşim. Korkmaz. Beni tehdit edersin ya, korkarım ben. Özgür Özel korkar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili korkmaz kardeşim. Korkmaz. Savaş meydanında kurulmuş partinin grup başkan vekili bunlardan korkmaz. Korkarsak bu görevi yapamayız. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.